Merhaba sevgili ailem. Bu videoda sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Rotavirüs ve rotavirüs kapan çocukların çektikleri, belirtileri, hastanedeki tedavisi nasıl yapılıyor ve rotavirüsü önlemekteki en önemli elimizdeki silah olan rotavirüs aşılarını bu videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Rotavirüs kapan çocuklar çok ağır ishaller yaşıyorlar. Günde 15-20'yi bulabiliyor. Tekrarlayan kusmalar yaşıyorlar. Günde 10'u geçenler olabiliyor. 40 dereceye varan ateşler olabiliyor. Ve çocuğumuzun sıvı kaybına ve elektrolit dengesizliklerine bağlı yatışlar maalesef gerekebiliyor. Ve çocuğumuz çok kilo kaybedebiliyor. 13 kilodan 11 kiloya mesela düşebiliyor. Rotavirüs sıklığını merak ettiğinizde ise ülkemizde yapılan bir araştırmadan örnek vereyim. 4 büyük merkezin katıldığı bir çalışmada 5 yaş altı çocukların ishal sebepleri araştırılmış ve %67'ye varan oranda rotavirüsün bu ishallere sebep olduğu gösterilmiş. Bakın rotavirüs ne kadar sık gözükmekte ve maalesef hastane yatışı gerektirebilmekte. Tekrarlayan ishaller, kusmalar, ateşler, kilo kayıpları, tuz dengesizlikleri, sıvı kayıpları maalesef yapabiliyor. İşte rotavirüsün esas tehlikesi bu sıvı kayıpları ve tuz dengesizlikleri sebebiyle maalesef dünya genelinde rotavirüs vefatlara, çocuk kayıplarına sebep olabiliyor. Halbuki rotavirüsün aşıları mevcut. Ülkemizde iki çeşit rotavirüs aşısı var. Monovalan ve pentavalan aşı. Monovalan aşı 2 doz yapılmakta, pentavalan aşı 3 doz yapılmakta. Şimdi rotavirüs aşısı ne zaman yapılır hocam? Biz hemen bu videoyu şu ana kadar dinledik ve yaptırmaya karar verdik derseniz en erken 6. haftada yapılabilir. Ama önerilen takvim 2 doz olan aşının 2. 4. ayda yapılması, 3 doz olan aşının 2. 4. 6. ayda yapılması. Peki rotavirüs, bu videoyu izliyorum hocam. Şu an bebeğim 3 aylık, ne yapabilirim? Çok kritik bir dönemdeyiz. Çünkü rotavirüs aşıları Avrupa yayınlarında 12 haftadan sonra yapılmaz. Amerikan yayınlarında ise ilk doz 14 hafta 6 günden sonra yapılmaz. Eğer bu tarihi geçirmişsek maalesef aşı fırsatını kaçırmışız demektir. Aşı yapamayabiliriz. Onun için bebeklerimizde aşılamayı bu tarihlerden daha önce öneriyoruz. Peki geçince yaparsak ne olur? Bebekte yan etki gelişebilir. Onun için o aşıları 14 hafta 6 günden sonra çok istesek de maalesef yapamıyoruz çünkü yan etki riski var. Rotavirüs aşısı olan bir çocuğun rotavirüsten hastane yatış ihtimali %85 oranında azalmaktadır. Peki siz nasıl öneriyorsunuz hocam? Hangi tarihlerde rotavirüs aşısı öneriyorsunuz derseniz ben literatüre uygun şekilde 2. ve 4. aşıyı önermekteyim. Ancak bazı meslektaşlarım 3. ve 5. aşı önermektedirler. Bu yanlış bir uygulama değil. Doğru yapılabilir. 12. haftada ve 5. ayda aşı yapılabilir. Literatürde yapılabilir diyor. Ama bu biraz risk. Çünkü bebeğimiz 3. ayı beklerken bronşit olabilir, zatürre olabilir, gıda alerjisine bağlı kanlık ishaller olabilir, enfeksiyona bağlı aşıları yapamayabiliriz. Ve maalesef aşı fırsatını kaçırabiliriz. Onun için hiç 3. ayı beklemeyelim. 2. ve 4. ayda rotavirüs aşılarımızı yapalım. Ben hekim olarak genellikle uygulama kolaylığı ve ailenin uyumunu arttırmak için 2 ve 4. ayda yapılan monovalan aşı ve 2 dozda yapılan monovalan aşıyı tavsiye etmekteyim. Ancak 3 doz aşıyı tercih eden hekimlerimize yine doğru yapmaktadır. O da yapılabilir. Bize çok sık sorulan sorulardan biri şu. Hocam ikinci ayda verem aşısı var. Sağlık ocağında yapılıyor, omuzdan yapılıyor. O da canlı aşıymış. Peki rotavirüsle bunun arası nasıl? Bekleyelim mi bir ay? Kesinlikle buna gerek yok. Eski literatürde iki canlı aşı ya aynı gün yapılmalıydı ya da 4 hafta beklenmeliydi. Ancak yeni literatürde İngiltere'de, Kanada'da, Avustralya'da, Türkiye'de verem ve rotavirüs aşısı arasında inanın hiç süre fark gözetmeye gerek yok. Çünkü uygulama yolları farklı. Verem aşısını tabii ki öneriyoruz ve sağlık ocağımız ikinci ve üçüncü arası sol omuzumuzdan bu aşıyı uyguluyor. Biz ve rotavirüs aşısını oral yoldan yapıyoruz. Yani farklı yollardan yaptığımız için aşı arasında süre gözetmeye gerek yok. Birlikte olabilir, önce olabilir, sonra olabilir. Herhangi bir zamanda yapabiliriz. Gün farkı gözetmeye kesinlikle gerek yok. Çünkü aşının uygulama yolları farklı. Eğer veremden sonra bir ay bekleyelim, aşıyı sonra yapalım dersek az önce bahsettiğim gibi çocukta gelişecek olumsuz ve aşıya engel olan bir durumda aşı fırsatını kaçırabiliriz ve bunu gerçekten istemiyoruz. Aşımızı yaptık. Eğer rotavirüse karşılaşsak bile çok hafif şekilde atlatacağız. İnanın rotavirüs aşısını yapmak sizi hem hastane kuyruğundan, hastane masraflarından ve bez masraflarından önemli miktarda kurtaracaktır. Peki sık gelen bir soru daha var. Hocam rotavirüs aşısının yan etkisi var mı? Hafif biraz ateş yapabilir, biraz karın ağrısı, susuzluk ve hafif bir miktar ishal yapabilir. Bunlar genellikle çok ağır seyretmez. Hemen bir günde geçen şeyler ama görüyor musunuz hocam klinikte yüzlerce hatta belki bine yakın rotavirüs aşısı yaptık. Bunları çok nadir görüyoruz. Zaten gerçekleşse bile bu küçük yan etkiler inanın hastalığın kendisiyle kıyasladığımızda çok çok masum kalıyor. Zaten bu aşı her yıl dünyada milyonlarca çocuğa uygulanmakta ve güvenli bir aşı. Sevgili ailelerim, videonun sonuna yaklaşırken sözlerimi toparlamak adına bir özet geçeyim. Rotavirüs özellikle 5 yaş altı çocukların her çocuğu etkileyebilecek önemli bir tehdittir. Ancak elimizde önemli bir silah var: rotavirüs aşısı. Çocuğumuzun sağlığı için bu aşıyı zamanında yaptırmayı ihmal etmeyelim. Aşının zamanını kaçırmayalım. Aşı fırsatını kaçırmayalım. Ağızdan yapacağımız 2 ya da 3 doz aşı ile çocuğumuzu bu önemli hastalıktan koruyabiliriz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız yine bilginin yayılması açısından arkadaşlarınıza göndermeyi ve algoritmanın videoyu daha çok kişiye önermesi açısından da beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Eğer ekstra sorularınız varsa yorumlarda bana mutlaka sorun. İnanın hepsini tek tek cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine bana konu önerisi, merak ettiğiniz konular varsa video çekmem için bana öneride bulunabilirsiniz. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın.